Merhabalar, Beyzalle Craft kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gene amigurumi bebekler için aksesuar yapacağız. Bir önceki videomuzda şöyle düğme örmüştük. E, amigurumi bebek kıyafetleri için ya da e, düğmeden ziyade bunu normal aksesuar için de kullanabilirsiniz. Bir önceki videomda bunu paylaştım. Sağ üst köşeye e, tıklayarak linkine ulaşabilirsiniz. Şimdi gene bugünkü videomuzda da amigurumi bebekler için E, toka olarak kullanabileceğiniz şöyle bir fiyonk, e, en basitinden nasıl yapılır onu göstereceğim. E, şunu söylemek istiyorum. Bunu toka olarak kullanmak zorunda değilsiniz. E, aksesuar olarak da kullanabilirsiniz. Örneğin elbisesine bunu daha küçük e, boyutlarda yapıp kollarına bile kullanabilirsiniz. Şapkasında, saçında. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın ben bunu daha önceki yaptığım bebekte şöyle saçına toka yapmıştım. Bu şekilde kullandım. Bir başka bebeğimde çok minik e, ördüm şöyle. E, bunu istediğiniz kadar küçültebilirsiniz. Onu anlatacağım nasıl yapacağımı. Bu şekilde küçük küçük örüp e, bunu örneğin ayıcığın fiyonku olarak ördüm. Bebeğinize fiyonk olarak yapabilirsiniz. Ayakkabı aksesuarı olarak yapabilirsiniz. Ya da bakın şöyle ben bunun saçını e, örmüştüm bir tane önünden e, bu şekilde değişiklik olsun diye. Buna da takabilirsiniz şöyle. Burada çok şık duracaktır. Şu şekilde e, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şimdi bunu beraber nasıl yapıldığını göstereceğim. Daha küçük boyut, bir, bir küçük yapacağım, bir e, bu boyutta yapacağım. Bu orta boyut. E, nasıl yapıldığını küçük ve büyük boyutların detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, fiyongumuzu yapmak için önce bir sihirli halka yapacağız. Yalnız ipini şöyle bir miktar bağlayacak kadar uzun tutmamız gerekiyor. Şöyle buradan itibaren bir tane sihirli halka yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane zinciri çektim. Milim başına iki defa doluyorum. Ve bir, iki, üç, dört defa da çekiyorum. iki tane zincir çekiyorum. Ve şuraya ilmek kaydırmayla zinciri birleştiriyorum. Gene iki defa doluyorum milim başına. Çok fazla sündürmeden, çektirmeden çekiyorum arkadaşlar bunları. Şöyle dört defa da çektim. iki tane zincir çekiyorum. Buraya ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir tane daha yapacağım. bir, iki defa doladım. Bakın şöyle hemen oradan itibaren çekiyorum. Çok fazla uzatmıyorum. bir, iki. iki tane zincir çektim. Gene buraya ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Buraya üç tane dolgu yapmış olduk. Tekrar dört tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Buraya ilmek, e, sihirli halkanın içine ilmek kaydırmayla şöyle yere iniyorum.
Şimdi gene dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Bundan aynısından bir tane daha yapacağız. Milin başına iki defa doladım. dört defa da çekiyorum. iki tane zincir çektim ve ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. İkincisini yapıyorum. Şöyle iki tane zincir çektim. Şuradan ilmek kaydırmayla birleştirdim. Üçüncü ve sonuncusu. Gördüğünüz gibi çok basit. İki tane zincir çektim. Evet. Tamamladım. Şimdi dört tane zincirle yere ineceğim. üç, dört. dört tane zincir çektim. İlmek kaydırmayla yere iniyorum. Ve sihirli halkamı kapatacağım. Şöyle ipimi koparmadan önce şuradan geçeceğim. Şuradan şöyle gene uzun bir ip keseceğim. Yani ipimi uzun bırakacağım. Şöyle ötekinden biraz daha uzun yapıyoruz. Çünkü dolayacağım onu. Şöyle sıktım. Şöyle düzgün bir şekilde doluyorum. Birkaç defa. Bir tane daha doluyorum. Çok fazla dolarsak e, estetiği bozulabilir. Şimdi diğer ipi de tam ters. Ters yönde dolayacağım. Paralel şekilde gelmesi lazım çünkü bağlayacağız arkadan. Bunu bu şekilde yaptım. Arkadan düğüm atıyoruz. Sıkı bir şekilde iki tane düğüm attım. Gördüğünüz gibi bunu sadece amigurumi bebekler için değil, küçük bebekler için de toka yapabilirsiniz. Zincir örüp şu kısımlarına. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi çok küçük olanını yapacağım. Bunu toka olarak kullanabiliriz. Eğer çok küçük elbiselerine fiyonk yapmak istiyorsanız onu da gene şöyle biraz uzun bırakıyoruz. Böyle iki tane zincir çekiyorum. Şöyle bir yalancı trabzan yapacağım. iki, üç tane yalancı trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum ve yere iniyorum. Aynısını tekrar ediyoruz.
Bir, iki, çok minik oldu bu. Daha bir orta boyunu yapmak istiyorsanız trabzan yapabilirsiniz. İkinci trabzan, ikili trabzan, üç tane de zincir çekebilirsiniz. Evet. Sihirli halkamı kapatıyorum. Bunu da aynı şekilde ipimi kesmeden önce şöyle üzerinden geçireceğim. Evet, sihirli halkamızı da sıkıladık. Şekilde doluyoruz. Bu küçüklerini daha az doluyoruz arkadaşlar. Çok küçük çünkü bunlar. Evet. Şimdi diğerini de paralel gelecek şekilde dolayacağız. Şöyle bir tane doladım ve ipimi kesip arkadan bağlayacağım. Bu da çok minik oldu. Bunu örneğin ayakkabılarının kenarlarına, ayakkabısının önüne yapabilirsiniz. Elbiselerinin önüne yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Bu da çok minik bir fiyonk oldu. Bunlar ise orta boy. Bunun daha büyüğünü de yapmak mümkün. Ee, nasıl mümkün derseniz buradaki sayıları çoğaltırsınız. Örneğin biz üç tane yapmıştık. beş tane yapar, yaparsanız daha büyük olur. Biraz daha geniş olur. Evet. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.